Bizim Beşiktaş'taki en önemli farkımız insanların yaklaşık 20 yıldır Yusuf Namoğlu'ndan beri hasret kaldıkları bir şey var. Kendi işlerinde kendilerine abi diyen, abla diyen, gözlerinin içine bakıp neye ihtiyacım var diyen bir belediye başkanını özlemiş insanlar. Ve bu duyguyu da ben sahada alıyorum. İnsanlar başkan diyor, seçilince diyor yine burada olacak mısın? Dedim ki gidecek başka yerim yok. Ben Beşiktaşlıyım. Nereye gideyim yani? Seçilince arabama binip Beykoz'a gitmiyorum. Arabama binip Bahçelievler'e gitmiyorum. Ben Beşiktaşlıyım. Akatlar'da oturuyorum. Ofisim burada. Başkan olunca da illaki burada olacağım. Kuruçeşme'de olacağız, Abbas Ağa'da olacağız. Çarşıda esnaf bizi görecek. Siteler bizi çağıracaklar, gideceğiz, dinleyeceğiz. Gözlerin içine bakacağız. Neye ihtiyacım var? Dedim ki 5 yıl için yetki istiyorum. 5 yılın sonunda bana güvenmiş, bana oy vermiş insanlar ve oy vermemiş insanlar da şunu diyecekler. Ya bu Serkan Toper'den Allah razı olsun. Dürüst çocukmuş, erdemli çocukmuş, çalışkan çocukmuş. Beşiktaş'a çok büyük hizmetler yaptı desinler, bu benim için yeterli. Beşiktaş Belediyesi'nin bütçesiyle seçim kampanyası yapanlar, Beşiktaş'ta halkın içine hiç çıkmamışlar. Beşiktaş'ta insanların gözünün içine bakıp neye ihtiyacım var dememişler. Tek bir şeye güvenmişler. Beşiktaş'ta CHP seçmeni vefalıdır, sadakatlidir. Biz ortalığı çöp de götürse, otopark da olmasa, kentsel dönüşüm için parmaklarını dahi oynatmasak, belediyenin bütçesini babamızın bütçesi gibi çarçur etsek de CHP'ye vefa gösterecek, sadakat gösterecekler. Yine bize %70 oy verecekler. Beşiktaş'a da ne olursa olsun ne önemi var canım? Sonuçta bir marş okuruz, İzmir'in dağlarında çiçekler açıyor deriz. Kuru Atatürkçülük yaparız, gardırop Atatürkçülüğü yaparız. Ama en sonunda Beşiktaş'ın evlatlarını belediyede işe bile almayız. Beşiktaş'ın evlatlarını yok sayarız. Beşiktaş'ın muhtarlarını yok sayarız. Beşiktaş'ta kendi partimizin örgütlerini yok sayarız. Ama son dakika çıkarız deriz ki aman ha biz gidersek onlar gelir. Artık Beşiktaşlı'nın bu sanal korkulara da karnı tok. Bunlara itibar etmiyorlar. İyi insanların erdemli siyasetini Beşiktaş'tan destekleyelim. Beşiktaş tüm Türkiye'ye örnek olsun.